Herkese merhaba arkadaşlar. Burayı ikinci çekişim çünkü ilkinde yeni mikrofon aldım dedim ya. Sesini açmayı unutmuşum. <laughs> Bağlantıyı da kurmamışım. Bir saat boyunca boşa konuştum yani. Ama bir daha çekeyim dedim. Biz buraya başladığımızda çevremizde hiç inşaat yoktu. Şu an dört beş tane inşaat başladı arkadaşlar. üç artı bir iki yüz metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa yaptık. Hemen şu arkamda görmüş olduğunuz villayı yaptık. Metrekare olarak çok iyi. Bahçe metrekaresi olarak mükemmel. Konum olarak harika. Fiyat olarak da şu an şu çevrede en uygun fiyata veriyoruz arkadaşlar. bir milyon iki yüz elli bin T L sahiplerini bekliyor. Hatta üç boyutlarını da ekranın şu an alt kısmına koydum. Büyük ihtimal siz onu görüyorsunuz. Dediğim gibi çevremizde inşaatlar başladı. Burada bir tane var. Şu arkalarda üç tane var. Güzel bir yer yaptık arkadaşlar. Yol cepheli, merkezi konumda. Zaten ben size aşama aşama videolarını atmıştım. Şu an bahçe duvarları yapılıyor. Bu şekilde bahçenin ne kadar geniş olduğunu da gösterebileceğim size. Bu yüzden tekrar gelip bir çekim yapmak istedim. Siz bunu büyük ihtimal cumartesi ya da pazar izliyorsunuz. Bugün günlerden cuma. Sokağa çıkma kısıtlamasında dışarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Herkesin sağlığını düşünüyoruz bu arada. Bunun da altını çizeyim. Şöyle göstereyim tekrardan. Hava kötü ama villa çok güzel. Şimdi bahçenin size metrekaresini göstereceğim. Çevresini gezdireceğim. Bu arada bir önceki videoya neden havuz yapmadınız diye yorum yapmışlar. iki yüz metrekare arsaya havuz yaptığımızda pek havuz gibi durmaz orası. Genelde jacuzzi gibi dururdu. Onun için havuz yapmadık arkadaşlar. Geniş bir bahçe alanı bıraktık. Şimdi gördüğünüzde siz de anlayacaksınız. Alıcısını bekliyor. üç artı bir doğu cepheli. Önümüz komple açık. Hiçbir zaman kapanmayacak. Mükemmel bir villa arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bahçe duvarı şu anda yapılıyor. Yan tarafta kalıplar hazır. Bu ön bahçe alanı kullanıma kalacak. Yan tarafta giriş olacak. Araç girişi ve normal girişimiz oradan olacak. Burası bahçe alanı olacak arkadaşlar. İstenirse bahçe terasının orada, bahçe terasının üstü de kapatılabilir. Yanında yine geniş bir bahçemiz var. Arka bahçeyi de göstereceğim size. Hatta çevreyi de şöyle göstereyim. İnşaat son hızıyla devam ediyor. Çevrede de devam ediyor. Ön tarafımız yol. Bu şekilde gidecek. Aşağı doğru gidiyor. Yolda açacağız büyük ihtimal. Öyle bitirdiğimizde teslim edeceğiz. Yani belediye açmazsa biz ileriye kadar götüreceğiz yolu.
İç taraftan geçmeyelim. Ayağımıza çivi falan batmasın. Burası da arka bahçesi arkadaşlar. Geniş bir arka bahçeye sahip. Duvarlar çok yüksek olacak zaten. Yan taraftan bu dolgu gelecek tabii buraya ama yine duvarlar yüksek olacak. İstenirse onun üstüne de çimçit yapma şansımız var. Şu arkada başlayan projeler var. Yani burası komple dolmuş olacak arkadaşlar. Maksimum o toz içinde kaldık. Maksimum bir yıl içinde tamamen dolmuş olacak. Dediğim gibi çevredeki şu an yapılan inşaatların satış rakamları bir milyon üç yüzden bir milyon altı yüze kadar değişiyor arkadaşlar. Akbük'teki projemiz de yakında başlayacak. Orası da tamamen müstakil olacak. Havuzlu. üç artı bir ayrı mutfak olacak arkadaşlar burası. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. üç boyutlularını da videonun içine koyacağım. Oradan daha detaylı izleyebilirsiniz.